AMERİKA'NIN 30 yıl gizlediği denizaltı operasyonu 1968 yılıydı. Soğuk Savaş en gergin dönemindeydi. Sovyetler Birliği'ne ait K-129 adlı nükleer denizaltı, Pasifik Okyanusu'na açıldıktan kısa bir süre sonra aniden kayboldu. Sovyet donanması haftalar boyunca arama yaptı ama bir iz bulamadı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri, Pasifik'teki dinleme sistemleriyle K-129'un batma anına ait gizemli bir patlama sesi kaydetmişti. Bu sesin koordinatlarına sessizce bir görev planladılar. Amerikan istihbaratı, Project Azorian adlı gizli bir operasyon başlattı. Amaç, Sovyet denizaltısını okyanusun 5 kilometre derinliğinden çıkararak içindeki şifreleme cihazlarını ve nükleer başlıkları ele geçirmekti. Plan o kadar gizliydi ki kamuoyuna, bu operasyonun ünlü milyarder Howard Hughes tarafından deniz dibinden manganez nodülü çıkarma projesi olarak yapıldığı söylendi. 1964'te devasa bir gemi olan Glomar Explorer, okyanusun ortasına demirledi. Aylarca süren çalışma sonucunda K-129'un bir kısmı yüzeye kadar çıkarıldı. Ancak teknik bir arıza nedeniyle denizaltının büyük bölümü tekrar denize düştü. Yine de Amerikalılar, içindeki bazı belgeleri ve iki mürettebatın cesedini kurtarmayı başardı. Bu olay yıllarca gizli kaldı. Operasyonun varlığı 2000'li yıllarda belgeler açıldığında tam olarak ortaya çıktı. Bugün bile K-129'un neden battığı net olarak bilinmiyor. Sovyetler hiçbir zaman tam açıklama yapmadı. Bazı teorilere göre bir hata sonucu kendi torpidosunu patlattı. Bazılarına göre Amerikan denizaltısıyla çarpıştı.